Ne yapacağız? Şimdi ona bakalım.
Hangisi daha şey duruyor? Oğlum perspektif <laughs>
<laughs>
Böyle perspektif yok ya.
Uçağın kuyruğu direkt bize paralel ama <laughs> gövdesi de kıvrılmış böyle. Öncelikle kuş boku gibi.
Kar. I have no idea. <laughs> Arka plana onu koy. Bu köpek vardı ya.
Anladım anladım.
Of, çok kötü oldu.
Ne kadar eğlenceli ya. Şu an çok eğleniyorum ya.
<laughs>
Sen buraya gelsene.
Niye? Yo ben şu an çok eğleniyorum.
Hı.
Gelmem.
Gelmeyeceğim işte.
Gelmeyeceğim.
Bence bunları yeşil yapsaydık.
Neyleri?
Şunları. Abi alttalar, alttalar onlar. Onlarda karın ne işi var?
Olur olur. Elma Dağı'da görmedin mi sen onu?
Sen hiç elmadan düşmedin mi?
<laughs>
Ne biçim anlayamazsın?
Başka bir fırça yok mu lan?
Yok.
Peçete var mı?
O da yok.
Vardır, vardır.
Var var, çantamın ön gözünde.
Mı? Aha. Sakın.
Güzel oldu kamera arkası videosu için bu. Adam orada boyuyor, bu gelmiş Counter oynuyor ya.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Aa, öldüm. Bak nazar değdi. Ya tek fırça almışım ben, ne yapayım yani?
Aa, çok çirkin oldu bu renk.
Hop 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 hop. Havada vurdum. Şahitlerim var.
Sen ne yapıyorsun ki acaba?
Oo, çok güzel oldu oraya.
Oğlum haddinden güzel oldu bu yani.
<laughs> Aslında bok gibi oldu.
Yani videoda ne kadar gö- az gözükeceğini düşününce yani bu detaylar. <laughs>
Dağlar! Alper git.
Vah.
Senden sonra ben bir şöyle bir
Oğlum şey çok çok su yapma ya şey.
elli fırça darbesi yapacağım.
Kaç yıldır parmak basıyorsunuz arkadaşlar bu konulara?
Çok değil ya yani elim her, her işe alışkın olduğu için on beş dakikadan beri falan. Yani parmak parmak basmak ee,
Bu bir sanat mı öncelikle?
evet tabii tabii yani ee, daha çok
Dağlar.
Böyle nasıl demek lazım? Doğaçlama çalışılan bir sanat olduğu için herkes, herkes de yapamaz.
Buradan genç parmak basıcılara söylemek istediğin bir şey var mı?
Genç parmak basıcı diye bir şey yok. Yok yok. Yani bu, bunu yapacaksan yaşını başını almış olman lazım.
Sen ne kadar aldın?
<laughs> Yaşını almadıysan da başını almış olmak lazım. <laughs> Of neyse. <laughs> Gülmeden söyleseydim güzel olurdu.
Video muydu lan?
<laughs>
Biz de ekmeğimizi çıkartalım.
Ya, bana da ekmek çıksın buradan. Kullanayım, boş geçmesin. Birazcık daha öne gel.
Şuraya geçeyim de gireyim.
Geç geç.
Bunları koymazsın inşallah.
İyi yok. Hatta durduralım onu, boşuna hadi etmesin.
Fark ettim. Keşke beyaz tişört giyseymiş.
Sen zaten beyaz demiyor muydun? Beyaz giyeceğim diyordun.
Var beyaz yanımda.
Hı, biraz geri git o zaman. Ne alaka? <laughs> Hani beyaz var, o zaman geri git biraz. Çünkü duvardaki flaşın etkisini merak ediyorum şu an. Hmm, enteresan. Ay şey gibi oldu.
<laughs> Yam yam gibi.
Yok böyle doksanlar foto bilmem ne.
Oha çok güzel. Ben çok sevdim.
<laughs> Biraz daha belli, evet.
Ben bile hissettim.
<laughs> Şu an zaten oradan gelen ışığı yansıtarak.
Evet.
Bu güneş de çok kötü oluyor ama biliyor musun? Dışarıda hiç kullandın mı bunu? Modeli öldürebilirsin bununla.
Kullandım.
Pişirebiliyorsun biliyor musun? Bronzlaşıyor. <laughs>
Çünkü ben ben bronzlaştım. Mezuniyet çekimimde.
Tam ben bronzlaştım derken hiç iyi olmadı.
Tamam.
Gider misin buradan?
Buradan bay bay.
Ha, onu da kır. Ha. Açılır mısın sen de? Havasız kalmak istemiyoruz.
Değil mi ya? Hele var dışarısı.
Olabilirsiniz. Nice. Oh yeah, bitch. Bitch. Atla. Atla lan. Hadi hop. Hadi. Hop. Hop oraya. Hay senin atlayacağın şey ya. Sen atlamayacaksın madem.
Kayıtta mısın? Kayıttasın tabii. Allah'ım ne sandın?
Aynı şeyden otuz tane olduğu zaman ne oldu, durdu.
Niye durdu o?
Isındı.
Benimki durdu ama benimki benimki ısınmaz.
Seninki durdu. Seninkinde ayna olduğu için çat diye ses geliyor.
<laughs> Kapandığında aynen.
Hı.
Bakıyorum.
Kartım bitti.
Yo, kartım da var. Videoya da girmiş. Allah Allah. Neyse zaten kesmemiştik hiç.
Yok, o kesmiyor.
Sıkıntı değil.
Sen oradayken bak ona da.
Ben tekrar
Verdim mi? Onda bir şey yok.
o kayıtta, bu kayıtta.
Tamam.
Şunu senkron için tekrar şey yaptım.
Ben sana nereden gireceğimi şey yapacağım.
Hazır mısın sen o zaman? Tamam, ben aynen duruyorum. Hoşuma gittiği için bunu bu haftaki duvar fotoğrafım olarak paylaşmayı uygun gördüm. Yam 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 yam. Hmm, yam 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 yam. Yam yam. Yam yam. Hmm. Hmm. O da ne? Makinenin aslında ilk gözümüzü çarpan özellikleri diyeceğim de hangisinden bahsedecektim, dur unuttum. Bu hem video çekimi sırasında yumuşak bir netlik geçiş yapmamızı sağlıyor. Hem de hem de neydi la? Ne işe yarıyordu la bu?
Ne? Dinlemedim. Neyden bahsediyorum?
Dual pixel yumuşak geçiş sağlıyor.
Bak telefonuna.
Hmm, dur. Sonra niye kartlar bozuluyor ama? Onun dışında videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı veya hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümde görüşmek üzere. Oy, oynasın o biraz, kayıtta kalsın.